Geldi.
<laughs> Sürtüyor sürtüyor.
Sürtüyor.
Ne oldu?
Sürtüyor.
Sürtüyor abi.
Allah Allah.
Yakalandın yine.
Saat kaç? Ama var ya abi.
İki.
İki mi?
İki.
İki çeyrek var abi.
Saat iki mi? Biz bu saatte bile hızlıyız. Değil mi? Alper o kim?
Aynen abi. Ünal abiden hızlısı mezarda.
Kuzenim abi.
Ha.
Ünal abiden hızlısı mezarda.
Güzel. Tamam kapat onu Alper. Kim bu adam kim? Farzetki bu aşkı yaşamadık hiç. Dönüp geliyor Allah. Ne dediler? Dedi ki Allah'ın selameti üstünüze olsun. Ana baba duası olursa her şey yolunda gider dediler. Kimse yanlış anlamaz. Eyvallah. Ben arabalarımı seviyorum. Hepsinin bende ayrı bir yeri var. Hepsine ayrı bir emek harcadım. Hepsine ayrı bir zaman harcadım. Hiç yoktan insan evladı gibi nankör çıkmadılar. Hangisine ne yaptıysam hepsi de bir güzel karşılığını bana farklı şekilde verdi. Ha işte. Örnek bir tanesi. Örnek ikincisi. Değişik değişik arabalar yaptık. Ben mutluyum onlarla. Onları çok seviyorum. Bunun da farklı bir tutkusunu ben görmedim ya.
Arabalara karşı.
Abi babamdan arabayı ne zaman istesem hiçbir zaman vermiyordu. <laughs> Çünkü aldığım arabayı hiç aldığım gibi geri getirmiyordum. Ya sağ tarafı yok oluyordu ya sol tarafı. Anladın mı? Bir yerlere bir şekilde gidiyordu. Adam da haklı canım ama kendi kendime diyordum bir gün araba alırsam ben de seni bindirmeyeceğim. Vallahi böyle değişik değişik anılarımız oluyordu. Sonra ama e, öyle yapması daha iyi oldu ki ben de malımın kıymetini anladım.